Burada sanki bu katliamı, bu savaş uçağını BDP kaldırmış. 35 tane yurttaşımız orada katledilmiş. Yani buna bir şey demeyeceksiniz. Bunun hakkını arayan BDP'lilere yapmadık hakaret bırakmayacaksınız. El insaf. Şimdi hakaret yerine kullanılıyor. Muhalefet milletvekili de çıkıyor ki CHP'yi BDP ile özdeşleştiremezsiniz. Bir top gibi kafanıza göre oynuyorsunuz. BDP sizin böyle oynayacağınız bir parti değildir. Arkasında bir çok büyük bir halkın barış iradesi vardır. Özgürleşme iradesi vardır. Buna tahammül edeceksiniz. Bizim size gösterdiğimiz cahiliye dönemi düşüncelerin mi? Bunlar çağdaş düşüncelerin mi? Bunlar, sen en iyi sen özetlemiştin. Bu meselenin kim tarafından çözülmeyeceğini en iyi sen özetlemiştin. Öne oturtmayı yasak etmişlerdi. Oradan da rahat durmuyorsun. Kombine biletini iptal mi ettiler? Haddini bil. Haddini bil. Haddini bil. Terbiyesiz diyemezsin sen. Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
5 dakika ara veriyorum efendim.